Sevgili takipçilerim merhaba. Bu hafta gökyüzü oldukça hareketli. Özellikle yirmi bir Eylül'deki güneş tutulması, tüm burçlar için yeni başlangıçlara ve önemli değişimlere işaret ediyor. Ayrıca, Merkür ve Venüs'ün burç değiştirmesi, iletişim ve ilişkilerde farklı dinamiklerin devreye girmesine neden olacak. Bu gezegen hareketlerinin burçlar üzerindeki etkilerini inceleyelim. on beş yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş haftası için on iki burç ve yükselen burçlara göre astrolojik yorumlarına Koç burcuyla başlıyorum. Koç ve yükselen koçlar. Bu hafta iş ve kariyer konularına odaklanıyorsunuz. İş yerinde beklenmedik fırsatlar çıkabilir ama sağlığınızı ihmal etmeyin. Özellikle baş ağrısı ve stres kaynaklı sorunlara dikkat edin. Maddi açıdan ani harcamalara karşı temkinli olmak iyi olur. Gelir ve giderleri iyi planlayın. Aşk hayatında ise partnerinizle daha fazla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Duygusal olarak birbirinizi desteklemeniz önemli olacak. Bekar koçlar için yakın çevre aracılığıyla tanışmalar gündeme gelebilir. Boğa ve yükselen boğalar. Bu hafta iletişim ve ilişkiler ön planda. İş yerinde veya çevrenizde yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. Sakin kalmak ve acele kararlar vermemek önemli. Para konusunda beklenmedik harcamalar olabilir. Ama uzun vadede kazanç fırsatları da çıkıyor. Aşk hayatınızda ise partnerinizle küçük sürtüşmeler olsa da, bu sizin ilişkinizi güçlendirecek bir fırsata dönüşebilir. Sağlığınızda ise mide ve sindirimle ilgili konulara özen göstermek iyi olur. İkizler ve yükselen ikizler. Maddi konular bu hafta öne çıkıyor. Harcamalarınıza dikkat edin ama doğru yatırımlar için uygun bir dönemdesiniz. İş hayatında ise beklenmedik fırsatlar sizi mutlu edebilir. Yeni projelere başlayabilirsiniz. Aşk ve sosyal ilişkilerde ise hareketli bir dönem. Arkadaşlarınız ve yakın çevrenizle planlar yapabilirsiniz. Sağlık açısından enerjinizi yüksek tutmanız önemli. Yeterince dinlenmeye özen gösterin. Yengeç ve yükselen yengeçler. Bu hafta kişisel gelişim ve dış görünüşle ilgili konular önem kazanıyor. Kendinizi ifade etme biçiminiz, çevreniz tarafından fark edilecek. Maddi konularda istikrarlı bir dönemdesiniz. Bütçenizi korumak için adımlar atabilirsiniz. Aşk hayatında romantik sürprizler olabilir. Partnerinizle duygusal bağınız güçlenecek. Sağlığınıza özellikle bel ve sırt bölgesiyle ilgili dikkat etmek iyi olur.
Aslan ve yükselen aslanlar. Bu hafta gizli düşmanlar veya bilinçaltı konular ön plana çıkıyor. İş yerinde dikkatli olun. Bazı kişiler karşısında temkinli davranmak gerekebilir. Maddi konularda istikrarsızlıklar yaşanabilir. Büyük harcamalardan kaçının. Aşk hayatında ise partnerinizle duygusal derinlik yaşayabilirsiniz. Açık iletişim kurmak her şeyi netleştirir. Sağlığınıza ruhsal denge açısından dikkat edin. Meditasyon veya yürüyüş faydalı olur. Başak ve yükselen Başaklar. Sosyal çevre ve arkadaş ilişkileri bu hafta öne çıkıyor. Yeni kişilerle tanışabilir. Eski arkadaşlarınızla bağlantı kurabilirsiniz. İş hayatında destek ve işbirlikleri ön plana çıkıyor. Para konularında ani kazançlar olabilir. Ama gereksiz harcamalara dikkat edin. Aşk hayatınızda ise partnerinizle uyumlu bir dönemdesiniz. İletişiminiz güçlü olacak. Sağlığınızda bağışıklık sistemi ve beslenmeye dikkat etmek iyi olur. Terazi ve yükselen teraziler. Kariyer ve toplum önündeki görünümünüz ön planda. İş yerinde prestij kazanabilirsiniz. Sorumluluklarınız artabilir. Maddi açıdan beklenmedik fırsatlar çıkabilir. Yatırım ve kazanç için dikkatli adımlar iyi olur. Aşk hayatınızda partnerinizle sorumluluk paylaşımı öne çıkabilir. İlişkide dengeyi korumak önemli. Sağlığınızda stres ve tansiyon konularına özen gösterin. Akrep ve yükselen akrepler. Eğitim, seyahat ve yurtdışı ile ilgili konular ön plana çıkıyor. Yeni fırsatlar için açık olun, bilgi ve tecrübenizi değerlendirebilirsiniz. Maddi olarak beklenmedik gelirler olabilir. Ama harcamalara dikkat edin. Aşk hayatında ise duygusal yoğunluk artıyor. Yakın çevrenizle paylaştığınız duygular güçleniyor. Sağlık açısından enerji düşüklüğüne karşı vitamin ve uyku düzeni önemli. Yay ve yükselen yaylar. Ortak kaynaklar, borçlar ve miras konuları bu hafta gündemde. Finansal konularda dikkatli adımlar atmanız gerekiyor. İş hayatında ise yeni işbirlikleri ve projeler gündeme gelebilir. Aşk hayatında sürpriz gelişmeler yaşanabilir. Partnerinizle paylaşımcı olmak önemli. Sağlık açısından böbrek ve bel bölgesine özen göstermeniz faydalı olur. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Ortaklık ve evlilik konuları bu hafta öne çıkıyor. İlişkilerde kararlar almak gerekebilir. Sabırlı ve ölçülü davranın. Maddi açıdan istikrarlı bir dönemdesiniz. Doğru yatırımlar için uygun zaman. Aşk hayatında ise partnerinizle daha derin bir bağ kurabilirsiniz. Sağlığınızda kemik ve eklem sağlığına dikkat etmek faydalı olur.
Kova ve yükselen kovalar. Günlük rutinler ve sağlık bu hafta ön planda. İş ve günlük planlamalarınızda düzeni korumak önemli. Maddi olarak beklenmedik harcamalar olabilir. Bütçenizi kontrol edin. Aşk hayatında ise küçük sürprizler ve keyifli vakitler gündeme gelebilir. Sağlık açısından sindirim ve bağışıklık sistemi önem kazanıyor. Balık ve yükselen balıklar. Aşk, çocuklar ve hobiler ön plana çıkıyor. Yaratıcı projeler için uygun bir dönemdesiniz. Hobilerinizden gelir elde edebilirsiniz. Maddi açıdan istikrarlı bir dönemdesiniz. Ani harcamalardan kaçının. Aşk hayatında romantik gelişmeler olabilir. Partnerinizle duygusal bağınızı güçlendirin. Sağlık açısından enerji düşüklüğü ve stres konularına dikkat edin. Bu hafta genel olarak, özellikle yirmi bir Eylül'deki güneş tutulması ile tüm burçlar için yeni başlangıçlar, değişim ve fırsatlar ön plana çıkıyor. Bireysel doğum haritanızın detayları ise, bu genel yorumları daha spesifik ve kişisel hale getirebilir. Sevgili Astro Bilge takipçilerim, Astro Bilge kanalında sadece haftalık ve günlük burç yorumlarını değil, aynı zamanda aylık değerlendirmeleri ve burçların evlerdeki konumlarına göre etkilerini de bulabilirsiniz. Her yorum, gökyüzündeki hareketleri hayatınıza nasıl yansıyacağını anlamanıza yardımcı olacak şekilde hazırlıyorum. Eğer astrolojiyle ilgileniyorsanız ve kendinizi daha iyi tanımak, gezegenlerin hayatınıza etkilerini öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada sizinle birlikte gökyüzünü keşfedecek, her burcun ve her gezegenin bize anlatacaklarına kulak vereceğiz. Unutmayın, gökyüzü sizinle, biz de her adımda yanınızdayız.